Biliyor musun? Aşk şiiri yazmaktan bıktım. Bir gün şöyle bir baktım. Yazdığım bütün şiirler öyle. Bir sarsılma. Nedir bu? Bir 30 aşk şiiri daha. Kendimi hiç suçlamadım. Peki o zaman ben neden dereceler sokayım koltuğumun altına? Ateşim varsa zaten. Ey gözleri maden. Çünkü aşk bir suçlamadır. Sonuna kadar yaşanmamışsa. Bir bardak birada yeni bir deniz ve yağmur. Eski bir denizde yeni bir ada yaşanmamışsa. Söz gelimi Galata'dan Afrika'ya gidiyordum. Korsanları, kralları ve bazı ülkeleri ve bütün madenleri ve kendi sonumu iyi görmüyordum sonunda. Her türlü madeni. Elimde bir sürü kağıtla hazırladım kendimi.